Yokuştayız değil mi? Burada mesela önce ne yapacağım? Frene mutlaka basacaksın araban geriye kaymasın diye. Evet, frene tam dokunduysan dikkat lambamız neyi gösteriyordu? El frenimiz kalkık. Çünkü biz burada rampadayız. Yokuştan kalkacağımız için arabamız hiç kaymasın diye. Önce el frenini indir. Düğmeye basarak indirdin. Ayağını şu konumda frenden çekersen vitesimiz boşta ya, araba geriye kayar. İstersen deneyelim. Ayağını sadece frenden minik kaldır, kaydığını gör. Böyle bak, geriye geriye kaydığını gör. Korkma. Bırak freni komple. Geri basarsın. Kaydı. Fark ediyor musun bunu?
Hı hı.
Korkma bundan. Demek ki freni ne zaman çekecekmişiz? Debriyaja basıp vitesimizi bire alınca yarım debriyaja kadar asla freni bırakmayacakmışız.
Kaldırınca.
Evet, kaldırmayacağız. Şimdi bire alacaksın ama nasıldı? Mutlaka debriyaja basıyoruz. Şimdi debriyajdaki ayağını önce yarıya kadar çek. Tam titrediğini duy. Şunu da tam kapatalım, iyice algıla. Bak şu an titriyor. Şu tam titreme. Bak freni çek, geriye kayıyor mu bak. Hiç geriye kaymadı. Yokuş kalkış desteği de var, anladın mı? Bak bunu bir de şöyle yapalım. Durdur bir tane. Tam debriyaja bas. Şimdi ayağını frenden çek ilk önce. Bak önce biraz geriye kayacak. Frenden kaldırdın. Freni komple çek. Freni komple bırak. İlk aynen bak geriye kayıyor.
Hı hı.
Eğer sen diyor önce freni bırakıp sonra debriyajı kaldırırsan diyor mutlaka arabanız geriye kayar diyor. Ama debriyajı az çek. Mesela birazcık çek. Aa iyi, herhalde yarım debriyaj oldu de. Şimdi freni çek. Yine araban geriye kayıyordu, doğru mu?
Evet.
Ama yokuş kalkış desteğin varsa, ki bu arabada var, ilk beş saniye seni koruyor Merve. Kolay kolay geriye kaymaz. Şimdi ver gazını. Yokuşta ne zaman geriye kayıyormuş, ne zaman geriye kaymıyormuş, bunları güzelce yapmış olduk. Zihnine yattı mı?
Evet.
Şimdi güzelce sağdan mı düz mü gidiyoruz? Ay, gideceğimiz yerlere.
Buradan artık dönebiliriz.
Öyle mi? O zaman gel önce sağ yapalım. Farz et ki vazgeçtik, tekrar döneceğiz. Var mı karşıdan gelen? Yok. Bakıyoruz bu arabada diyor ki senin diyor U döneceğini bilmiyor. Bak şimdi buraya doğru önce yaklaş. Arkadan gelen yok. Karşıdan da gelen yok. Önce buna yaklaşırsın ki U dönebilmen için tek hamlede. Komple sola çeviriyorsun. Frenle de kısa kısa. Artık yokuş aşağı indiğin için hiç freni kullanmıyorsun.